Hay!
Allah belanı vermesin.
Lan çık oradan çık.
Ay. Ay!
Ay!
Lan ne alaka o? <laughs>
Ay!
Oha lan!
Lan ne oldu?
<laughs> Bugün yeni bakıcı gelecek. Onu var ya, onu var ya. Ay, anlarsınız siz. Ha, geliyor geliyor. Şşş.
Ee, merhabalar. Adın ne bakalım küçük kız?
Merhaba, benim ismim babylirious.
babylirious mu? Aa, çok güzel bir ismin varmış.
Evet.
Şey diyeceğim ya.
<laughs>
Seninle çok yakın arkadaş olacağız biliyor musun?
Biliyorum, hem de çok.
Evet. Bayağı eğleneceğiz, zaman geçireceğiz. Güzel şeyler de yaparız. Mesela aç mısın?
<laughs>
Sana güzel bir yemek getireyim.
Olur, açım bana sütümü getir aşağıdan.
E, tamamdır. E,
Şuradaki dolapta da vardı, git getir hadi.
e, tamam ben şuradaki dolaba gitsem daha iyi olacak. Hemen geliyorum.
Hadi koş. <laughs> Seni geberteceğim. Geberteceğim. <laughs>
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yanımda Kübra Nisa var. Onunla birlikte.
Korku oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Hoş geldin Kübra'cığım.
Hoş buldum arkadaşım.
Kübra'cığım biliyorsun daha önceden sarı gözlü iğrenç bebeği oynamıştık. Gerçi iğrenç değildi çocuk. Keltoş bebekti. Sarı gözlü şeytan keltoş bebeği oynamıştık. Bugün de arkadaşlar tabii ki de babylirious oynayacağız. Yani onun kız kardeşi musallat olacak. Ama onu da geldiği cehenneme geri göndereceğiz Kübra'cığım.
Evet arkadaşlar, bu oyunu gerçekten çok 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 seviyoruz. Ama biraz korkutucu bir bebek ya. Bebek korkunç olmamalı aslında ama bu bayağı bir korkunç. Bu yüzden arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şu anda bu videoya hemen like atıyorsunuz. Yoksa, yoksa başınıza geleceklerden ben sorumlu değilim.
Tuvalette sarı gözlü bebek size musallat olur ha. Dikkat edin. Hem de tam otururken böyle yapar yani.
Ay! Sen, siz tam oturup yaparken poponuzda böyle hop diye tutabilir yani.
Çok fena olur.
Bu yüzden like atın arkadaşlar. Like atmazsanız ben karışmıyorum yani. Hemen like atın.
Evet. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet Kübra'cığım hazırsan o zaman başlıyoruz.
Hazırım, haydi başlayalım.
Boom.
Bebek geliyor.
Evet. babylirious başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önceki oyunumuzda arkadaşlar biliyorsunuz keltoş bebek vardı. Bu defa da saçlı mavi gözlü bebek var.
Aa, bunun üstündeki daha ciciş. Allah! <laughs> Kafası tak diye vuruyor. Çık çık. Ay ağladı, yazık ya.
Ay pardon. Evet açalım.
Hey you! I'll be out for a few hours, so
Diyor ki arkadaşlar ben diyor beş saat sonra geri geleceğim.
Bir de Han kanalım, e, kanalına abone değilseniz abone olun diyor.
Evet ben beş saat sonra eve geri döneceğim. O zamana kadar çocukla lütfen ilgilenir misin diyor. Tatlı benim küçük aşkımla ilgilenir misin diyor. Evet bebeğe bir tane maske bulmam lazımmış. Niye bebeğe maske buluyorum ya?
Allah Allah. Maske ne alaka ya?
Maske ne alaka ya? Find the mask diyor. Ha korona galiba, ondan maske bulmaya çalışıyoruz ya.
Ha.
Hah.
Aa.
Bu ne lan?
Ana.
Aa bu Jason olacak Kübra.
Yapma. Takma bak, kötü şeyler olacak. Lan bununla niye eğlenir bu çocuk ya?
Aynen. Bak çocuğu buraya koyayım mı?
Koydurmaz ki.
Oğlum şurada dur lan.
Sen çıktın oraya çıkamadın. <laughs>
<laughs> Yalnız çok kötü düşüyor. Evet, bebeğimizi beslememiz lazımmış. Yavruşum gel, seni besleyecek babacık gel. Oy bulu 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 bulu. Oy çattı, gel şurada otur.
Bir şey diyeyim mi? <laughs> Oturdu gerçekten.
Harbiden beni bekliyormuş oturmak için.
Şuradan hemen alalım. Iy, tost makine.
Lan tost makinesine osurdu.
Bir daha tost yiyemezsin artık. Iy.
Yakacağım bu çocuğu.
At at.
Bir dakika bir dakika. Bu arada bunları evde denemeyin.
<laughs>
Tabii ki böyle bir bebek bulamayacağınız için denemeyin. Evet arkadaşlar, üstünü değiştirmemiz lazımmış. Üst değiştirme burada değil.
Hem...
Lay lay lay.
Lan o sanki vurdu sana ya.
Lay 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 lay.
Hemen altını değiştirmemiz lazım çünkü çok pis koktu.
Evet. Yok olma.
Iy.
Lütfen yok olma, tamam mı? Lütfen yok olma. Bak abin yapıyordu öyle şeyler. Çok maz bu çok mazlum ya.
Evet. Lan bu ne?
Hay.
Bir de sürpriz bırakmış bize.
Allah'ım, bez nerede?
Oo!
Oha, ne yapıyorsun egzotik? Bu gerçek olamaz. Oğlum.
Gözleri ters dönmüş. Ay çok korktum.
Kübra! Tavana bokuyla yapışmış.
Ana! <laughs>
Yemin ediyorum tavana bokuyla yapışmış. Gel buraya.
Salak sen nasıl çıktın oraya? Çok korktum ben.
Herhalde çok yorulduğum için Kübra hayal düş falan bir şeyler görüyorum ben ya.
İnşallah inşallah öyledir. Ah bezini oraya atmıştım. Bak köşede köşede.
Nerede?
Bak şurada şurada şurada. Ha.
Sağ ol. Bir daha yok ol, ağzını burnunu kırarım senin ha. Boklu bebek. Evet.
Korktum ya arkadaşlar.
Bebeği diyor. Arkadaşlar şöyle havaya fırlat, yakalamaya çalış. Yok öyle bir şey demiyor tabii ki. Bebeği yatağa götür diyor. İlk bölümden biliyoruz yatağın yerini. Bu defa arkadaşlar renklerle falan güzelce oynamışlar. Tatlışım, ışığı kapatacağım, şeytana dönme, tamam mı?
Hadi uyu. Gözlere baksana. Ya o maskeyi çıkarsaydık keşke. Niye taktık? Çok korkutucu.
Evet. Ha, ayıcık koyacakmışız an, e, handaşlar yatağına. Ayıcık nerede ya? Şimdi ayıcık bu.
Aa az önce bize verdiği şu rakun mu acaba?
Bu, bu Teddy değil ki ya. O Teddy klasik ayı demek ya.
Iy.
Ayı yavrusu. Bakayım.
Ana göz kırpıyor la bu oyuncak.
Nasıl?
Vallahi bak.
Ay!
Kesin bu oyuncak bize çok feci şeyler yapacak.
Aa, burası açılmıyordu.
Aa burası Han Kanal'ın gamer odası. Anam! Abisinin videosunu izliyorlarmış.
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok korkunç ya.
Gerçekten korkutucu.
Yavruşum al. Oldu mu? Hayır ya, ayıcık şu ya.
Hayır. Aa şuradaymış ya.
Ya illa eline mi tutturmamız lazım bebeği?
Yok yok ışığı kapat defol git diyor.
Heh. Aman bir şey gelmesin bir kez de başımıza, bir kurtulalım.
Işığı kapat ışığı ışığı.
E, kapalı ışık.
Yok yok odasının ışığını kapatmadı.
Kızım kapalı kapalı bak. Açık kapalı.
Ha kapat.
Oha, açıp kapattım oldu. Ha git de oyun oyna biraz diyor.
Yaşasın.
Oh be. Oh. E şey oynuyoruz.
Vallahi senin odana benziyor ya.
Yine aynı oyunu oynuyoruz.
Ay aynen ya.
Evet arkadaş.
Ya of, durmadan ağlayacak bu osuruklu bebek ya. O ne lan? Şunu alsak mı ya?
O, o bir işimize yarayabilir bence, alalım.
Ya yavrum ışığı niye yaktın?
Ay!
Oha, çocuk büyümüş.
Lan bu ne olmuş buna?
Allah'ım ya Rabbim. Çocuk gitgide büyüyor lan. Yavrum neredesin çocuğum? Kübra nerede çocuk?
Nerede ağlıyor bu çocuk?
Ya yavrum, yavrum böyle ama birden oyuncağa dönüşülür mü tatlım?
Sen nasıl geldin buraya?
Da, daha büyük bir şey gelecek mi? Danazor mesela.
Ay gerçekten korkutucu arkadaşlar. Oyunu ilk kez oynuyorum. Ben biraz korktum ya.
Uyu.
<laughs> Sümük gibi yapıştı.
Ayıya oturttu. Lütfen. Ay Kübra, o rakun gelmesin başımıza.
Gidip bilgisayar oynaman gerekiyor.
Ben şu rakundan korkuyorum.
Rakun'u yanımıza mı alsaydık? <laughs>
Bence almayalım. O rakun uzun, uzak dursun bizden. Oh. Çok güzel arkadaşlar. Oyunumuzu oynuyoruz. Oyun oynarken uyuya mı kalıyorum şu anda ben?
Galiba aynen.
Ah bir, ah bir uykum geldi. İki saat.
Evet, iki saat sonra.
Oha.
Yuh, iki saat boyunca bilgisayar başında uyumuş sanki han kanal.
<laughs>
<laughs> Evet, geldik arkadaşlar. Bebeğe ne oldu acaba? Yavrum.
Aha. Aha.
Ayı dağılmış gitmiş.
Bu sefer kötü şeyler olacak arkadaşlar, biliyorum.
Yavrum.
Gel pisi pisi. Gel bebiş bebiş. Anneciğim rakun göz kırpıyor.
Kübra bu olması gereken yerlere hep bebek koyuyor, şey koyuyor. Yavrum niye sen böyle bir çocuk oldun? Şurada dur. Bunlar çöp, kaka kaka. Bunlar kızım kaka. Bak bu kaka. Gel.
Sen burada bir dur, biz size sana bir mama yapalım.
Heh, şurada şöyle dur ama.
Ay!
Allah belanı vermesin.
Ay çok korktum ya.
Evet.
Gerçekten çok korkutucu arkadaşlar.
Evet.
Oy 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 oy.
Kitledi bizi. Kitledi bizi. Tek açıp kapatacağım. Hiçbir şey olmayacak tabii ki.
Ah.
Yavrum. Ağzını burnunu kır... Nerede lan?
Dur dur, arkada arkada. Odada. Şeyde, salonda salonda.
Kübra bir sakin ol, ben korktum, dur. <laughs>
Vallahi kork.
Ne?
Ya ayıp ediyorsun ya. Reis ayıp ediyorsun ya. Bu kadar ama kakalı olunmaz ki ya. Seni şu tavana...
Monteleyelim ya poponda.
Yüzü koyun düştü. Bunu abisi gibi gönderemiyoruz mu ya?
Evet bunu bir şifon çekelim, sifon.
Çekilmiyor ya.
Aa.
Yok bunda, bunun sifonu bozuk. Evet yine değiştirme sandalyesine.
Korkuyorum. <laughs> Ne güzel düştü. <laughs>
Ablacım. Ayda!
Oy! Bu sefer canlandı.
Gel lan buraya.
Bir dakika, o içerideki de değil, farklı bir şey.
Evet arkadaşlar, bebek şeyini yakala diyor. Bu kesin eli çıkacak.
Ay. Ay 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 vallahi korkuyorum.
Kübra dur ben.
Arkadaşlar çok korkuyorum şu an gerçekten. Altıma pırtlamak üzereyim.
Dur Kübra dur. Nerede bu?
Oğlum.
Ay çık oradan çık.
Ay. Ay!
Ay!
Lan ne alaka o? <laughs> Allah kahretmesin.
Ödüm koptu. Karga ne alaka? Pis kedi. Ay.
Şunun altını hemen değiştiriyorum.
Pis bebek.
Allah belanı vermesin. Ne oluyor oğlum?
Oo! O nasıl bir rakundu?
Abi rakun korkusu diye bir şey mi var ya?
Çok büyüktü ya, ödüm koptu.
Allah'ım yarabbim. Ablacığım lütfen daha rahatsız etme bizi.
Lütfen, lütfen, lütfen git uyu. Aa, oyuncak bebeğini istiyor.
Ya ben istemiyorum ama oyuncak bebeğini.
Ben de istemiyorum. Işığı aç kapa.
Korkudan öleceğim şimdi.
Aynen.
Heh, salona git diyor.
Ah, aşağı. Yine rakun. Arkadaşlar bu rakun neymiş ya? Devasa oldu, ödüm koptu.
Otur abi. Tamam uyuyalım. Lütfen uyu.
Ya yine geldi ya.
Ay. Rakun gibi.
Çok kötü.
Allah seni bildiği gibi yapsın rakun. O karga neydi? Karga çıktı. Ben ondan çok korktum.
Evet ya, ben de çok korktum. Ay.
Evet bayağı bir yakın diyor.
Artık evimize gidelim. Ah.
Evet merdivenden yukarı çık ve bebeği al. Bebeciğim. Bunda bebek şeytan değil galiba kübik.
Yani inşallah.
Evet.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
Onun ayıcıya ihtiyacı varmış. Çünkü lanet olası bu gördüğüm pislik almış ayıcığını.
E, ayıcık nerede? Aa, telefon çalıyor. Koş koş.
Şimdi telefon çalıyor. Her şey birlikte oluyor. Hocam tamam açacağım.
Hey, hope things are going well at home.
Evet birazdan umut ediyorum ki eve geleceğim ve...
I am stuck in traffic and running late. Fire
Oo, trafik bile biraz geç kalmış.
Yangın alarmı ötüyor diye evde. Öter tabii. Rakunlar ne yaptınız?
Yak yak rakunları yak ya, mantıklı. Açılmıyor mu? Bu çok sıcak diyor.
Aa, arkadaşlar yangın çıktı evde.
Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım?
Musluğu açman lazım bence. Musluk musluk.
Açılmıyor.
Buradaki musluk.
Kız musluk al.
Aa, burada şey varmış. Söndür söndür.
Allah kahretsin yakmaya ç-
Anam yanlış şey yakmıştı arkadaşlar.
Evet. Tost olmuş ayıcı arkadaşlar şey çocuğa götürdü. Ay!
Ay! Bebek biz, biz bebeğiz diyor.
We
Biz bebeğe sahibiz diyor.
Evet.
Bebek biz olduk.
Bebek bize ait dedi ya. Evet. Bir silah bul.
Allah.
Tabii ki bulabilirim. dokuz tane hakkım varmış.
Arkadaşlar çok korktum şu an.
Ne yapacağım Kübra bununla?
Rakunlara vuracağım bence. Bir, iki.
iki, üç, dört.
Bebek odasında, bebek odasında.
Var mı lan başka?
Gel buraya.
Bak hala sesleri geliyor ya. Şöyle bir vurayım var ya, takır takır alacağım hepsini. beş tane daha. Ağzına senin. Niye böyle gaza getirme müziği koymuşlar buraya?
Oy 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 oy.
Ağzınızı burnunuzu kırarım lan.
Allah. Yes be, tamamladık.
Ritüeli durdur diyor. Nasıl durduracağım?
Ama nasıl?
Bir ses var.
Ee, oy!
Ha? Oha lan!
Lan ne oldu? Allah cezanızı vermesin.
Durun lan! Yavrum yapma yavrum.
Şeytan olmuş.
Ha.
Kendine gel.
Çocuğum. Çocuğum lütfen bunların hepsinin bir oyun olduğunu söyle lütfen. Oğlum eve ne olmuş lan?
Arkadaşlar çok korkunç.
Yavrum. Play games. Ha, çocukla oyun oynatacakmışım. Gel bilgisayar oyunu oynayalım yavrucuğum. Şuraya otur. Ha şuradayken ben oynayacağım ya.
Ha.
Allah'ım iki saattir bulamadım. Evet. Rahat rahat oyun oynarız. Lütfen dönme. Oğlum ne oldu lan onun gözüne?
Ay. Ha.
Burada neler oldu falan diyor annesi.
Neler oldu bir bilsen.
Son.
Ödümüz koptu. Senin bebeğin vardı, ağzımıza pırtladı resmen.
Bu nasıl son ya? Bitti mi? E, bitti. Ya ben bir şey anlamadım Kübra. Son.
Bebeğin annesi gelip bizi kurtardı işte.
Ya anladım o kısmı ya. Bir dakika ablacım ya. Bir çocukla benim işim var. Gel yavrucuğum. Gel yavrucuğum. Bak sen bir dahaki bölümde şeytan oluyorsun. Hepimiz biliyoruz. Seni burada saklayayım annen gelene kadar. Hadi görüşürüz. <laughs> En mantıklısı bu. Bence şu donu da alalım öyle gidelim. Sifonu da çekemiyoruz zaten bu oyunda.
Evet ya.
Evet arkadaşlar, korku bakımından çok iyiydi ya. Anlık özellikle jump scare sahneleri bayağı iyiydi. Ben bayağı korktum.
Ben de çok korktum.
Oy tamam tamam. Seni yine de seviyorum. Çok tatlı bir bebeksin. Gel. Gel otur şurada. Ne oldu? Niye üzüldün lan? Maskesini bulacakmışız.
Yok yok, o maskeden oluyor hepsi. Yok yok.
Her şey o şeytan maskesiyle alakası var aynen. Bayağı korkunç olmuş. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun o zaman daha fazla uzatmayalım ve sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kübra Nisa'ya, Han kanalı ve Pratik Oyun'a da abone olmayı unutmayın. Kendinize dediğim gibi çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.